Selamlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz de yerindedir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Dostlar, bugün başta da görmüş olduğunuz gibi Gamepower'ın bir monitörünü inceleyeceğiz. Hatırlayanlar olacaktır, geçtiğimiz ayda Gamepower'ın Vivid V altmış monitörünü incelemiştik. Onun videosuna da şurada çıkan bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bugün inceleyeceğimiz monitör ise gamepower Kaze T yirmi olacak. Yalnız kutuyu kenara bırakacağım çünkü biraz fazla büyük. Dostlar, bu monitörü ben de yaklaşık bir haftadır kullanıyorum ve biraz deneyimledim açıkçası. Oldukça uygun fiyatlı bir monitör olmasına rağmen sunduğu özellikler beni birazcık şaşırttı. Zaten az sonra sizlerle beraber inceleyeceğiz. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen incelemeye geçeceğim ama ondan önce küçük bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve tabii daha fazla destek olmak isterseniz de katıl butonu sayesinde veya bu videoya güzel bir yorum bırakarak da bana destek olabilirsiniz. Hatırlatmamızı da yaptığımıza göre kutu içeriğiyle incelememize başlayalım. Dostlar, monitörün kutu tasarımına çok fazla girmeyeceğim. Zaten sade bir kutu yapısına sahip. O yüzden direkt olarak kutu içeriğine geçiyorum. Dostlar, kutumuzu ilk açtığımızda monitörün ayaklarından bir tanesi bizi karşılıyor. Burada kullanılan malzeme tamamen metal ve oldukça sağlam hissettiriyor. Hemen ardından ayağın ikinci parçası bizi karşılıyor. Ve burada gördüğünüz vidaları sökerek iki parçayı birleştiriyorsunuz. Basit bir tornavida yardımıyla oldukça sağlam bir şekilde birbirlerini tutuyorlar. Ve yine bu ayağı monitöre takmak da oldukça kolay. Alt kısımdan sürgülü bir şekilde monitöre oturtuyorsunuz ve bir tane vida yardımıyla buraya sabitliyorsunuz. Yine kutu içeriğinden devam edecek olursak burada bizi bir adet D P kablosu karşılıyor. Kablo uzunluğu ise yaklaşık bir metre ve bu kablo sayesinde monitörümüzü iki yüz hertz'e kadar kullanabiliyoruz. Hemen ardından bir adet şarj adaptörü çıkıyor. Bu adaptörümüz on iki volt dört amper gücünde, yani tam olarak kırk sekiz watt. Ve tabii kutumuzdan kullanım kılavuzu, stickerlar ve burada gördüğünüz bir adet vida çıkıyor. Az önce monitörün ayağını sabitlerken buradaki vidayı kullandım. Yani nerede diye boşuna aramayın. Kullanım kılavuzunun hemen yanında. Kutumuzdan son olarak da monitörümüzün kendisi çıkıyor. Kutu içeriği de bu şekildeydi. Evet, monitörümüzün kutu içeriği kısaca bu şekildeydi. Şimdi de dilerseniz masamıza geçelim ve monitörümüzün tasarımına biraz daha yakından bakalım. Dostlar, monitörümüze ilk baktığımızda düz ekran yapısıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Bendeki rengi siyah. Bu modelin beyaz renk seçeneği var mı emin değilim. Eğer bulabilirsem açıklama kısmına onun da linkini eklerim. Ön tarafa biraz yaklaştığımızda tam ortada Gamepower logosunu görüyoruz. Logo dışında ön yüzey oldukça sade ve şık tasarlanmış. Alt kısma geçtiğimizde ise küçük bir aydınlatma ışığı bizi karşılıyor. Bu ışık sayesinde masanızı veya klavyenizi hafifçe aydınlatabilirsiniz. Yandaki tuşla istediğiniz zaman bu ışığı açıp kapatabiliyorsunuz. Hatta bu ışığın kızılötesi sensör gibi çalışan bir özelliği de var. Hareket algıladığında otomatik olarak yanabiliyor. Bence güzel düşünülmüş bir detay. Çerçeve oranına gelirsek günümüz standartlarına uygun şekilde oldukça ince çerçeveler kullanılmış. Hem modern duruyor hem de göze hoş geliyor. Monitöre yandan baktığımızda arkaya doğru kalınlaşan bir yapısı olsa da genel olarak bir tık kalın bir monitör diyebiliriz. Arka tarafa geçtiğimizde ise tasarım detayları gayet hoş. Üst kısımda karbon görünümlü bir yapı ve üçgenimsi çizgiler dikkat çekiyor. Sol tarafta ise Only for Gamers yazısı var.
Tam da oyunculara hitap eden bir dokunuş. Alt kısımda ise menü kontrollerini yapabileceğiniz küçük bir joystick yer alıyor. Konumu gayet güzel seçilmiş. Sürekli kullanmadığımız bir şey olduğu için arka tarafta olması mantıklı olmuş. Sağ tarafa baktığımızda ise gizli bir kulak askısı görüyoruz. Ufak bir çekmece gibi dışarıya doğru çıkıyor ve tamamen metal bir malzemeden yapılmış. Yani ister hafif ister ağır olsun kulaklığınızı güvenle asabilirsiniz. Böylece ayrı bir kulaklık standı almanıza gerek kalmıyor. Monitör aynı zamanda VESA desteğine de sahip. Orta kısımdaki kapağı kaldırdığınızda dört adet vida yuvasını görebilirsiniz. Bu sayede isterseniz monitör standına, isterseniz de duvar askı aparatlarına kolayca monte edebilirsiniz. Ayak kısmına geldiğimizde ise burada pivot yani dik çevirme özelliği ne yazık ki yok. Ancak yine de mevcut ayağı sayesinde monitöre belli açılarda eğim verebiliyorsunuz. Ayrıca ayak kısmının arkasında bir kablo geçirme boşluğu da yer alıyor. Kabloları bu boşluktan geçirerek daha derli toplu bir görünüm elde edebilirsiniz. Monitörümüzün alt kısmına geldiğimizde ise burada bizi üç watt gücünde iki adet hoparlör karşılıyor ve bu kısımlara gizlenmiş durumdalar. Çok üst seviyede ses kalitesine sahip olmasalar da eğer bir ses sisteminiz yoksa işinize yarayacaktır. Monitörün girişlerine de baktığımızda ise öncelikle D P yani DisplayPort'u burada görebiliyoruz. Hemen yanında H D M I girişi ve üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunuyor. Bu jack girişi sayesinde ses sistemi veya kulaklık gibi cihazları doğrudan monitör üzerine bağlayabilirsiniz. Ve tabii bu kısımda da güç girişini görebiliyoruz. Dostlar, monitörümüzün tasarımı da bu şekildeydi. Peki bu monitör bize neler sunuyor? Gelin şimdi de ona bakalım. Dostlar, teknik detaylara geçmeden önce bu kısımda monitörün menüsünü görebilmeniz için arka plana ekledim. Yine aklınıza takılan soruları yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Teknik detaylarımıza baktığımızda ise Gamepower Kaze T yirmi iki yüz hertzlik yenileme hızı ve sıfır nokta beş milisaniyelik gecikme süresiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Merak edenler için ise sıfır nokta beş milisaniyelik gecikme süremiz M P R T cinsinden ve monitörümüz bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen yani Full H D çözünürlükte ve bine bir kontrast oranına sahip. Ayrıca kullanılan panelimiz ise Fast I P S. Kaze T yirmi burada I P S panelin avantajları sayesinde yüzde yüz otuzluk S R G B, yüzde doksan ikilik N T S C, yüzde doksan altı Adobe ve yüzde doksan altı D C I P üç renk gamutlarını bize sunabiliyor. Bu sayede monitör hem oyun hem video düzenleyiciler için cazip bir noktaya gelebiliyor. Ayrıca monitörümüzde H D R dört yüzde bulunmakta ve ayrıca on bit renk derinliği sunabiliyor. H D R özelliğini her alanda tavsiye etmesem de oyunlarda ve filmlerde oldukça güzel renkler sunabiliyor. Yine bu özelliği monitör menüsünden tercihinize göre kapatıp açabilirsiniz. Monitörümüzün parlaklık seviyesi ise üç yüz nit. Kulağa biraz düşük gibi gelse de kullandığım süre boyunca bana yüzde seksenlik parlaklık seviyesi oldukça yeterli geldi. Yani bana göre parlaklık seviyesi oldukça yeterli. Monitörümüzde yine bir oyuncu monitöründe bulunması gereken FreeSync ve G-Sync gibi özellikler de bulunuyor. Dostlar, son olarak monitörümüze ghosting testi de yaptım. Bu noktada neredeyse hiç ghosting olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten siz de şu an ekranda görebiliyorsunuz. U F O testi oldukça başarılı bence. Ve tabii merak edenler için de ışık sızması testi de ekledim. Kamerada çok fazla belli olmasa da kendi gözlerimle hiçbir ışık sızması göremedim. Tabii bu bende yok diye sizde de olmayacağının garantisini vermez. Bu biraz da şans işi açıkçası.
Dostlarım, burada küçük bir araya girmem gerekiyor. Videoyu editlerken fark ettim. Bu monitörün sıfır ölü piksel garantisi de bulunuyor.
Gamepower bu noktada sıfır ölü piksel garantisi vermiş. Eğer bu konuda bir sıkıntı yaşarsanız Gamepower'la iletişime geçip monitörü birebir değişim yapabilirsiniz. Onu da eklemiş olalım. Devam edelim.
Kullanım deneyimlerime de gelecek olursam monitörün sunmuş olduğu iki yüz hertz'lik yenileme hızı bana oldukça iyi bir deneyim sundu. Oyunlardaki akıcılığı oldukça iyiydi. Bunun dışında sıfır nokta beş milisaniyelik gecikme süresini test edebileceğim bir cihazım bulunmasa da kullanırken iyi hissettirdiğini belirteyim. H D R özelliğini genelde hikayeli oyunlarda ve film izlerken sıkça kullandım. Özellikle bir şeyler izlerken renkler oldukça canlı görünüyor. Size de tavsiye ederim. Burada lafı da çok fazla dolandırmak istemiyorum. Kısaca yirmi yedi inç ve bin seksen p bir monitöre göre ekran kalitesinden ve sunduğu özelliklerden oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Kullanım deneyimlerim de kısaca bu şekildeydi. Ve evet, bir videomuzun daha yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gamepower Kaze T yirmi hakkındaki tüm detayları sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım atladığım bir nokta olmamıştır. Eğer olduysa da yorumlarda bana sormaktan lütfen çekinmeyin. Monitör hakkında da son birkaç şey söylemem gerekirse dostlar, bence bu fiyattaki bir monitöre göre oldukça başarılıydı. Özellikle bu fiyat bandında iki yüz hertz'lik bir yenileme hızı, sıfır nokta beş milisaniye gibi düşük bir gecikme süresi ve bunların yanında da sunmuş olduğu renk doğruluğu oranları bence oldukça iyiydi. Tabii burada benim ne dediğimden çok sizin ne düşündüğünüz önemli. Siz gamepower Kaze T yirmiyi nasıl buldunuz, yorumlarda konuşalım. Ve daha fazla incelememi istediğiniz Gamepower ürünleri de varsa yorumlara yazabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.